Yani serbest piyasada kendinizi en avantajlı şekilde prezente etmek bence. Yani yoksa Sümer Bey gidin kendinizi pazarda satın demiyor.
Aslında tam da öyle dedi. Doğru yer dedi, doğru zaman dedi. O kara cuma lafı da benim aklıma oradan geldi zaten.
Hmm.
Benim korkum... Ya oldum olası bu satmak kelimesiyle sizin kadar yakın bir ya da tatlı bir ilişkimiz yok tabii biz ticaret yapmadığımız için, ama insan kendini satarsa başkalarını da mı satar?
Tabii haliyle.
Yani güvenilmez biri olma ihtimali yok mudur diye de düşünüyorum. Bir de ilişkilerinizi çıkar amaçlı kurun dedi. Konuştuk. O da bana garip geldi. Ee, bir de şu almadan vermeyin meselesi var ki e, şey Bey, ne Bey'di?
E, Sümer.
Sümer Bey. Yani Sümer Bey'in, yani biz Sümer Bey'le anlaşabilmemiz çok zor çünkü bence bir şeyleri karşılıksız yapmanın, karşılıksız vermenin gücü hiçbir şeyde yoktur. Yapın, öyle yapın. Yani sadece iyi bir satıcı değil, iyi de bir insan olmak iyi değil mi?
Şüphesiz. Tabii.
Hatta o, o satıcıyı daha da iyi bir satıcı yapmaz mı sizce de? Mesela bu cümleden olarak, böyle bir giriş de vardır Türkçemizde. Bu cümleden olarak. Ee, hazır burada da böyle ekonomik bazlı bir toplantımsı bir şeye katıldım. Size en iyi yatırım tavsiyesinde bulunacağım şimdi. Ee, kripto yatırımlarla ilgilenenler vardır. Var mı? Neydi isim?
İlker.
Uykun açıldıysa katılsana bize ki. Ee, söylüyorum ve borsa alt üst olacak. Benden hiç beklenmedik bir şey.
Hangisi?
Sevap Coin. Yatırımınızı oraya yapın. Gerçekten garantilidir. Hiç değeri düşmez. Çok az bulunduğu için de bir şey değeri çok yüksektir. Hemen buraya bir yetişirseniz Piraye Hanım. Ne o ne diyor? Nomi. Bir şeyin az bulunmasından ötürü
Kıt kaynaklar.
Ah, İlker.
İlker çıkabilirsin. Bir de şu anda alış fiyatı sıfır. Sevap Coin. <laughs> Kimse çok fazla peşinden koşmadığı için olacak.
Büyük fırsat.
Sadece düğme satın, kimseyi satmayın yani. Bence.